Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kış aylarının olmazsa olmazı cin biberi turşusu tarifi paylaşıyorum. Şimdi sizlerle tarifine geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir miktar cin biberimiz var. Bahçeden olduğu için gramajını tahmin edemiyorum. 500 milimlik arkadaşlar kavanozumuz var. Yarım çay bardağı üzüm sirkem, 3-4 diş sarımsağım, 1,5 tatlı kaşığı kaya tuzum var. Cin biberlerimi önceden yıkadım ve başlarını bu şekilde ayıklayarak kavanozumuza koyuyorum. Saplarını dilerseniz ayıklamadan da kavanozun içerisine koyabilirsiniz. Ama bir iğne yardımı ile delerek koymanızı tavsiye ederim ki tuzunu, biberini suyun içerisine güzelce çeksin diye. Saplı koyacaksanız iğne ile delmeyi unutmayın. Bu şekilde güzelce ayıklıyorum ve biberlerimi kavanozumun içerisine koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biraz miktar biberimizi koyduktan sonra 1,5 tatlı kaşığı kaya tuzumu ekliyorum. 3 diş sarımsağım var, onları da ekliyorum üzerlerine. Tekrardan biberlerimin saplarını ayıklayarak kavanozum dolana kadar arkadaşlar biberimi koyma işlemine geçiyorum bu şekilde. Videomu kaydetmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşarak videomun öne çıkmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Veya da size kimin kışın bu şekilde biber turşusu hazırlamasını istiyorsanız o şekilde o kişiye gönderebilirsiniz. Ve turşum şu anda hazır oldu. Üzüm sirkemi ilave ediyorum. Dilerseniz de elma sirkesi kullanabilirsiniz. Önceden kaynattığım ılık suyu üzerine gelene kadar ekliyorum. Önceden kaynattım ama arkadaşlar kaynar su değil. Kaynattıktan sonra ılık olacak şekilde ekliyorum ve kapağını güzelce kapatıyorum sıkıca. Bu şekilde turşum kışa hazır. Yıllarca arkadaşlar saklayıp sonrasında tüketebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.